DEM Parti İmralı Heyeti'nin beş gündür e, Güney Kürdistan'daki siyasi temasları bugün itibariyle sona erdi ve heyet Türkiye'ye dönüş yaptı. E, bu beş gün süren ziyaretlerde neler konuşuldu, nelere değindi? DEM Parti İmralı Heyeti'nden yer alan Pervin Buldan ile birlikte değerlendireceğiz. E, öncelikle hoş geldiniz. E, size şunu sormak istiyorum. beş gündür Güney'de ziyaretler düzenliyorsunuz ve siyasi temaslarda bulundunuz. Bu ziyaretlerde öne çıkan temel mesajlar nelerdi, neler ele alındı?
Ee, biz bu dört günlük e, temaslarımızı e, çok değerli e, buluyoruz. Çünkü e, yaptığımız her görüşmenin e, temel meselesi e, barıştı. E, Sayın Öcalan'ın talebi üzerine bu görüşmeleri gerçekleştirdik. Çünkü tarihi bir açıklama yapmaya hazırlanıyor Sayın Öcalan ve bu tarihi açıklamayı yapmadan önce e, buradaki önemli şahsiyetlerden de e, görüş ve öneri e, almanın kıymetli olduğunu düşünüyor. E, biz hem Sayın Mesut Barzani ve Sayın Neçirvan Barzani ile e, hem de Y N K temsilcileri Bafıl ve e, Kubat Talabani ile e, bugün de son olarak Mesrur Barzani ile yaptığımız görüşmelerde ağırlıklı olarak Sayın Öcalan'ın kendilerinin görüşlerine çok büyük bir kıymet verdiğini ifade ettik e, ve onların görüşlerini aldık.
Bu siyasi temaslarda öncelikle Barzanilerle gerçekleşen temaslarda e, yani olumlu bir e, süreçte rol alacaklarına dair kendileri de bir açıklama gerçekleştirdi. Görüşmede de bunları yansıttılar mı? Neler?
Evet, bütün yaptığımız görüşmelerde her birinin ayrı ayrı sürece büyük destek e, vereceklerini, yüzde yüz bu sürecin arkasında olacaklarını, e, Sayın Öcalan'ın başlatmış olduğu sürecin e, bütün Kürt halkına e, çok büyük bir faydası olacağını ifade ettiler. E, o yüzden herkesin desteği tam diyebilirim.
Yanı sıra şunu sormak istiyorum. Siz de belirttiniz, tarihi bir çağrı bekleniliyor. Bu siyasi temasların hemen ardından gelir mi, yoksa tarihte bir netlik var mı? Ya da üçüncü bir İmralı ziyareti için e, nasıl bir yol haritası var önünüzde?
Henüz bu e, tarih netleşmedi. E, büyük bir ihtimal e, Türkiye'ye döndüğümüz zaman e, muhataplardan gelecek olan e, talep üzerine e, bir görüşme gerçekleştireceğiz ama e, bu görüşmeyi tabii devlet e, heyetiyle yapacağız. E, büyük bir ihtimal orada netleşecek tarih e, ama şu an elimizde e, İmralı Adası'na gideceğimiz bir tarih ya da çağrının yapılacağına dair bir tarih yok.
Xêr bên beyanî baş.
Baş.